Meslek komitemizin, Demir Çelik ve Yan Ürünleri Sanayi'nin meslek komite toplantısını gerçekleştirdik. Komite arkadaşlarımızla sektördeki sorunları, sektör temsilcilerinin bizlere ilettikleri sorunları istişare ettik. Konu hakkındaki çözüm önerilerini yönetimimize ve idari birimlere iletmek üzere istişarelerde bulunduk. Ve başkanımız da toplantımıza katıldı sağ olsun. Toplantıyla ilgili bizim e, tespit ettiğimiz sorunların çözümleri ilgili yaptığı çalışmaları bizlere bizlere açıkladı. E, meslek komitesi olarak gerçekten e, sahadan gelen, temsilcilerden gelen sorunları gündeme alıyoruz ve yetkililere bildiriyoruz. Bu konu hakkında arkadaşlarımız da sağ olsun kendi dallarında, kendi sektörlerinde sorunları iletiyorlar. Kendilerinde inşallah söyleyecekleri şeyler vardır. Sizler de Abdurrahman abi açıklayın bu konu hakkında. Ahmet abi.
Evet.
Evet, biz de Akif abiyle beraber sektörümüzdeki sıkıntılarımızı başkanımıza ilettik. İnşallah başkanımız gerekenleri yapacaktır.
Evet sevgili başkanım, burada aslında gerçek anlamda bir e, biz de e, komite çalışmasına tanıklık ettik. Bu konuda e, neler söylersiniz efendim?
Evet, deprem anından itibaren gerçekten bizim meslek komitelerimiz hem sahada hem de yapmış olduğu görüşmelerle çok ciddi görev icra ediyorlar. Ve tüm esnafımızın, sanayicimizin, küçük sanayi sitemizin sorunlarını birebir yerinde inceleyerekten e, burada meslek komitelerinde bu konular tartışılıyor. Ve bizler de Ticaret ve Sanayi Odası olarak e, ben de çoğunlukla bu komitelere eşlik etmeye çalışıyorum fırsat bulduğumuz müddetçe. E, tüm saha bilgileri bizde mevcut ve hatta işte az önceki gündem maddelerimizden birisi de yine küçük sanayi sitemizdi. Biliyorsunuz ki orada bin iki yüze yakın ağır hasarlı ve orta hasarlı yıkılacak durumda binalarımız var. Bu konuyla alakalı ne yapabiliriz? Gerek Sanayi Bakanlığımız nezdinde, gerek Çevre Şehircilik Bakanlığımız nezdinde. İnşallah bu konuyu da bir raporlaştırıp e, önümüzdeki haftalarda bakanlığımızla bir ziyaret edeceğiz. Küçük sanayi sitemizin de bu sorununa hep birlikte meslek komitemizle birlikte çözüm bulmaya çalışacağız.
Teşekkür ediyoruz efendim. E, gerçekten komiteler e, tam e, işlevsel olarak çalışıyorlar.
Sağ olun.
Sizleri de tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim komitelere.
Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz toplantımıza eşlik ettiğiniz için Abdurrahman Bey.
İştirak ettiğiniz için çok sağ olun.
Müdürüm toplantıdan